Muğla Günleri kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz teknede römork. Römork işi önemli. Özellikle teknenizi suda bırakmıyorsanız ve at çek yapıyorsanız ya da böyle bir tekne almayı düşünüyorsanız, at çek yapacaksanız römork işine dikkat etmeniz lazım. Gelin şimdi hep beraber römorkta nelere dikkat etmemiz lazım, onlara teker teker bir bakalım. Şu anda Bodrum Kuyucak mevki ile işte Güvercinlik arası bir yerdeyiz. Burada tekne atıyorlar. Buradan ben de bugün motorla geldim buraya. Ne var ne yok bakayım diye. Şimdi burada yaklaşık 5 tane römork gördüm. Bunların üzerinden bir şeyler anlatabiliriz. Römorkta dikkat edeceğimiz en önemli husus, en önemli kısım bu römorkun çeki demirine bağlantı kısmı. Şu kısmı. Bu kısım en kaliteli yeri olsun baktığınız zaman römorkun. Çünkü güvenliği sağlayan, bağlantıyı sağlayan en önemli kısım burası. Bunun dışındaki büyük bir bölüm malzeme konforla ilgili ama sizin güvenliğinizi sağlayacak, yolda başınıza bir şey gelip gelmemesini sağlayacak kısım bu kısım. Buna dikkat edeceksiniz. CE belgeli olacak. Bunu da ben göremedim ama iyi bir şeye benziyor bu. Biraz eskimiş ama CE belgeli olacak. Üstünde CE diye yazar. İşte zaten bu da markalı bir şey benim gördüğüm kadarıyla. Burası sökülüp takıldığı zaman kolay kilitlenecek. Gelin bakalım daha kötüsü nasıl oluyor bunun. İşte bakın mesela bayağı bir eski ve kötü bir duruma gelmiş. Çok güvenilmeyecek durumda bir bağlantı. Bununla çok yola çıkmamayı tercih edin. Bu görece daha iyi ama bu da CE belgeli bir şeye benzemiyor. Buna araya bir kilit yeri koymuşlar. İşte bu kenarda dururken birisi bağlantı yapamasın, bu kilit sıkışsın diye buradan yapılmış bir şey. Bağlantı kısmından sonra dikkat edeceğimiz diğer kısımlara gelelim. Öncelikle tabii ana gövdenin paslanmaz olması lazım. Şöyle görüyorsunuz işte klasik demir profilden kaynatmışlar ve zamanla ne hale gelmiş bu. Bakın şöyle işte galvaniz yapmışlar bunu. Bu daha zor paslanmış ama şu arada pas var. Bunun sebebini de ben size hemen söyleyeyim. Bu galvaniz hazır boruları kaynaklıyorlar. Kaynak yerlerinde sprey boyayla boyuyorlar. Bunun makbulü bu değil. Bakın zaten şurada da paslanmış, boyanmış. Bunun makbulü bu iskelet oluştuktan sonra bütün iskeleti tamamen galvanize göndermek lazım. Yani işte galvaniz boruların ana uzun boruları al, ondan sonra kaynat, boya yaptığın zaman bir süre sonra işte böyle bağlantı yerleri bunların paslanıyor. Tabii şundan kalkıp da bu galvaniz kısmı böyle. Yani römorka baktığınız zaman römorkumuz galvaniz dedikleri zaman evet galvaniz ama ne kısmı galvaniz? Bakın işte bunu isim bir tekne firması yaptırmış. Bayağı da eskimiş belli. En ufak bir pas emaresi yok. Çünkü niye? Niye ben size söyleyeyim niye? İşte bunu adamlar yapmışlar, kaynatmışlar, komple galvanize göndermişler. Yani kimyasal bir işlemden geçmiş ve paslanmıyor bu. Yani bu belki 20 yıl daha geçse kolay kolay paslanmayacak. Sadece üstüne atılan işte çelik vidalar vesaire onlar paslanmış. Belli başka yerler paslanmış ama diğer Gövdenin diğer kısımlarında bir paslanma emaresi yok. Yine sizi konfor olarak rahat ettirecek römorku suya at çek yaparken kısımlardan biri de şu kriko mevzusu. Bu krikoyu mutlaka ve mutlaka bu tekerleği ya da işte römorku söktüğünüz zaman ileri geri yapmanız gereken, sağlayan daha doğrusu ön tekeri kriko kısmını böyle bir şey tercih ederseniz rahat edersiniz. Bakın bu şöyle döndükçe döndükçe yükseliyor, böyle de iniyor. Yani bunu düşünün ki ağır bir römorkunuz var. Geldiniz arabanın yanınıza, buradan kilitleyeceksiniz. Kilitlerken şöyle bu kolu çevirerek ileri geri yaparak alabiliyorsunuz. Bu kolu bunu buradan komple çözüp yukarı alıp yolculukta iyice kilitleyebiliyorsunuz. Daha uzun yol gideceksiniz, risk olmasın, kayıp düşmesin diyorsanız bunu buradan söküp komple alıp bu krikoyu diyeyim kenara kaldırabilirsiniz yardımcı tekeri. Şimdi diğer daha kötü olan yardımcı teker örneklerine bakın. Bakın hiç yardımcı teker hiç yok. İşte bir yere dayamak zorunda kalmışlar. Böyle bırakmışlar. Bakalım daha farklı bir yardımcı teker örneği. İşte çok klişe gördüğümüz bir yardımcı teker. Kaynakla yapmışlar. Bildiğiniz mobilya tekeri gibi. Bu ileri geri, evet, böyle yere dayadığınız zaman sadece bir işe yarar ama hem kendisi küçük hem de kolay hareket etmeyeceği için kullanımda sizi zorlar. Yani düşünün ki mesela römorku arabayla yanaştıramayacağınız bir yerdesiniz. Krikolu tekeriniz olursa onu güzelce elinizle ayarlayıp ileri geri römorku iterek manevra yapabilirsiniz. Ama bu teker çok küçük olduğu için arka tekerlere manevrada çok yardımcı olmaz. Sizi de zorlar. O yüzden deminki örnekteki gibi krikolu olan tekerli römorku tercih etmenizde fayda var. Şimdi römork kafasını dedik, bağlantı aparatı, tekeri ve gelelim ırgat kısmına. Irgat kısmına çok önemli konfor açısından. Bir defa kesinlikle ve kesinlikle bu çelik telli ırgatlardan uzak duracağız. Çelik tel çünkü bakın şurada bir yerlerde olmuş. Sonu gerçi ama arada bu teller atabiliyor ve bu teller attığı zaman bu şekilde bunu ileri geri yaparken bir şekilde elinize batar ve canınızı yakar ve işte ne bileyim Allah muhafaza başka şekilde sıkıntılar olabilir. O yüzden biz ırgatımızı kesinlikle ve kesinlikle çelik telli tercih etmeyeceğiz ve ırgatımızın römorka olan bağlantı yerine dikkat edeceğiz. Burada işte 2000 libre ırgat kullanılmış ama tam ırgat kötü durmuyor ama kolu vesaire mekanizması güzel. Dışarıdan açık sistem yapmışlar. Gresleyebiliyorsunuz. Ama gel gör ki tel olayına ben karşıyım. İşte neden karşı olduğumu da anlattım. Bakalım. İşte bu ırgatta kemer kullanmışlar. Toplarken bu normalde düzenli bir şekilde içine katlanırsa daha ömürlü oluyor. Bu biraz karman çorman olmuş. Ben kendi römorkumdan gösterirsem daha düzgün toplanıyor. Ben de bu şekilde. Irgat da fena değil. Şu anda boşta, kilit konumunda değil. Bağlantı yeri de ırgatın güzel buna. O yüzden ırgata dikkat ediyoruz. Irgatın taşıma gücü teknemize yetecek ve artı burası kesinlikle ve kesinlikle İp yerine emniyet kemeri şeklinde bez olacak. Bakın şu çok yıkık dediğimiz römorkta bile bez yapmışlar ama ırgat bayağı bir paslanmış. Ama işte çoktan iyi, bakın çok eski olmasına rağmen kullanılamaz durumda değil yani. Her yeri paslanmış ama yani çelik tel olacak, ömürlü olacak diye bir durum yok. Şimdi kısmımız ırgattı. Gelelim dördüncü kısım, teknenin burun dayaması. Teknenin burun dayaması kesinlikle ve kesinlikle ayarlanabilir olmalı. Çünkü işte 4.50, 4.75, 5.50, 6 metre yerine göre bu tek dingil römorklar çekiyor. Teknenin uzunluğu vesairesi fark ettiği için bunun ileri geri alınabilir olması lazım. Bunda şöyle bir sistem yapmışlar. Örnek veriyorum. İşte şu cıvata şuradan sökülüyor. İleri geri kaydırılabiliyor bu. Benimkinde daha farklı bir sistem yapmışlar ama sonuç itibariyle bu başlık kaydırılabiliyor teknenin durumuna göre. Bu önemli. Diğer bir kısım, bakın bunda sabit direkt boru kaynatmış adam. Belki bu tekneye göre yapmış bu römorku. Hani siz kendi teknenizi alacaksınız ve değiştirmeyeceksiniz. Hiç tam şey olsun, iyice aratıp kaynatırsanız sorun yok ama hani o römorku alayım ben ileride şu tekneye geçerim, işte şunda da kullanayım diyorsanız bunun ayarlanabilir. Bu başlığın ayarlanabilir olması lazım. Şurada başka örneklerde işte şunda da ayarlanabilir yapmışlar mı? Yok. İki vida arasında ama şurada bir yerler delik atıp ileri oynayabilir ama benim kendi teknemde daha güzel bir sistemle yapmışlar. Ben ona dikkat etmiştim. Römork başlığının dışında bu biliyorsunuz römork başlığına tekne dayanıyor. Dayandıktan sonra da işte ırgat bağlanıyor. Irgatla sağlama alınıyor ama yol güvenliğini sağlamak için şöyle bir aparat yapmışlar mesela bunda. Bu buraya teknenin ön taraftaki burundaki UMAP'ya geçiyor ırgatın altına. Bunu çevirdikçe şuradan bu sabit kalıyor. Burayı gererek sıkıyor. Bir güvenlik sağlıyor. Böyle bir şey yaptırırsanız rahat edersiniz. Yaptırmasanız da mutlaka ırgat dışında bir yerden bir çengelle vesaireyle iple mutlaka burnu bağlamamız lazım ki bu ırgat çözülür, işte mekaniğine bir şey olur, o olur, bu olur, kopar, kırılır bilmem ne olsa ikinci bir tedbirimiz olsun ki yolda tekne arkaya gitmesin. Zaten bir de iyi bir spanzetle bağlayacağız ki tekne de oynamayacak ki bu tarafa da çok fazla yük bindirmeyecek. Önden geriye doğru gittik. 1, 2, 3, 4 başlıktan bahsettik. 5. başlığımız, daha doğrusu 6 diyelim. Çünkü iskeletten de bahsettik. 6. başlığımız bu teker mevzusu. Teker. Bunlar birkaç çeşit oluyor. İşte tekerli, kızaklı. İşte örnek vereyim, bunda tekerli yapmışlar gördüğünüz gibi. Bunda ise kızak yapmışlar ama yine böyle bir zihni sinir projeyle kızağı da teker yapmışlar içine. Normalde şu anda burada örneğini göremedim ama resmini koyabilirim bulursam. Tahta üstüne böyle halı flex yapıyorlar vesaire ya da işte iyi bir tahtadan kızak gibi yapıyorlar. Bu kızak da yürüyor ve orta tekerler zaten oluyor. Yan teker yerine kızak oluyor. Bu kızakları teknenin çeşidine göre tercih edebiliyor ama işte bana söylenen küçük teknelerde özellikle daha çok tercih ediliyormuş. Alttaki işte fiber yapının dayanıklı olmaması bilmem ne vesaireden dolayı deniyor ama büyük tercih teknelerde de tercih edilebiliyor. Bu konfor meselesi.
Sonuç itibariyle onlar da ayarlanabilir oluyor. Bakın bu tekerlere mesela ne yapmışlar? Bu tekerlerin işte bağlantı kısımlarını galvaniz yapmamışlar. Paslanmış. Ama kollu bunlar. Yani her teknenin aerodinamiği farklı biliyorsunuz. Alt tarafı oturduktan sonra şu yan tarafları değişebiliyor. O yüzden bu ayarlansın diye buraya bir kol kaynatmışlar. Benim teknemde bunu anahtarla yapacak şekilde. Kimine göre o daha iyi, kimine göre bu daha iyi. Hani tartışılır zaten, bunu bir kere ayarladığınız zaman kendi teknenize göre zırt pırt bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Yüksekliğini ayarladıktan sonra. Burada sıkıntılı olan bence bu teker için konuşayım. Bu tekerler oynamıyor. Bu tekerler oynasaydı biraz daha böyle yana doğru yatarak daha iyi bir açı sağlardı. Yani bu teker kızak mevzusu da bu şekilde. Bunları ileri geri kaydırabiliyorsunuz kendi teknenize göre. Bakın bunu ayarlı yapmışlar. Bu anahtarı buradan çözüp şu şekilde içeri de kaydırabiliyorsunuz. Şu dediğim gibi şu artık paslandığı için muhtemelen şu başlıkta oynadığı zaman şöyle biraz daha yan teknenin tarafına daha iyi temas ediyor ve daha iyi bir hareket sağlıyor. Bunun dışında gelelim 7. başlığımıza. 7. başlığımızda bu teker ve amortisör sistemi. Şimdi bu römork üzerinde konuşursak bu römorkta amortisör yok. Yandakinde varmış, evet. Yandakinde yaprak amortisör koymuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi tabi bu da bir pastana pastana. Bunlar çok klasik. Yılların amortisör sistemi. Ya bunların en büyük dezavantajı bunlar demir olduğu için çabuk paslanıyor. Bunları ne kadar boyarsanız boyayın, ne yaparsanız hep de suya girdiği için. Bunlarda çok çabuk sorun yaşayabiliyorsunuz ama hani sadece o da kozmetik açıdan sorun yaratır. İşlemesiyle ilgili bir sıkıntı yok. Yani bu işte özellikle torsiyon denen olay var. Burada örneğini göremiyoruz. Biraz daha pahalı. Onu tercih edin deniliyor ama o da pahalı bir tercih. Çok ne kadar lazım? Yani o da tartışılır. Tekneniz çok büyük ve ağır değilse öyle bir dingile o kadar para vermenize gerek. Çünkü onların da marin modelleri var işte paslanmasın vesaire. Yani para harcadıkça harcanıyor. Dingil kısmı bu şekilde. Yani en azından şunda hiç yok ama bunda şu güzel gözüken römorktakinden daha avantajlı olacak. İşte bu yaprak amortisörü koymuş. En azından böyle bir şey koymanızda fayda var. Bunlar da bazı römorklarda mesela benimkinde hareketli oluyor. Bu hatta teknenin denge merkezine göre komple dingili amortisörle beraber ileri geri oynatabiliyorsunuz. Bunlar tamamen kaynaklanmış. Sıradaki ana başlığımız yine şeyden sonra, dingil meselesinden sonra lastik seçimi. Lastik seçimi genelde römork üreticileri bu lastiklerin bir frenleme kabiliyeti olmayacağı için, tutunma kabiliyeti, ikinci el tercih ediyorlar. Yani sıfır lastik kullanan üretici neredeyse yok gibi. Ama tabii yine de siz de ikinci el lastikli bir römork bile yaptıysanız sıfır. Yani çok da kabak olmamasına dikkat edin. Evet, frenlemeyi bu lastikler yapmayacak ama adam gibi tutunsun ki kelelaka yerlerde savrulmasın bu lastikler. Sağa sola kaymasın. Bunun dışında bir porya mevzumuz var. Şu göbek. Bu göbeklerin de marin olan modelleri var işte. Su geçirmez, waterproof falan yazıyor. Onlar biraz pahalı. Yani porya çok pahalı değil. Özellikle içindeki bilyeler çok pahalı değil.
Çok yani en ucuzunu bile alsanız bunu mesela gittiniz kaç kilometre gittiyseniz 40-50 kilometre durduğunuz zaman şöyle bakın, ısınmışsa bunun bilyeleri artık ölmüş, ya greslenecek ya değişecek. Yani 25-30-40 liraya değişiyor yani böyle çok da hani bu göbek porya meselesi çok da kafaya takılacak bir şey değil. İşte kimileri bu mesela atıyorum bu 4 bijonlu muhtemelen Şahin Doğanların bijon sistemi. Ona göre siz kendi arabanıza göre bunu seçerseniz tabii o maliyetli olur. Kendi istetmenizi kullanabilirsiniz. Bu bir fikir. Ben öyle bir şey tercih etmedim. Çünkü pahalıya geldi. Benim aracım 5 bijon göbekti. Onun poryasıyla bunun poryası tanesi arasında 250 lira vardı. 500 lira fazla para vermek istemedim. Diğer bir ana başlığımız lastik, dingilden sonra çamurluk. Çamurluk çok önemli. Bunu genelde işte plastik tercih ediyorlar. Kimisi metal yapıyor, kimisi hiç tercih etmiyor ama iyi bir römork daha doğrusu iyi bir çamurluk tercih ederseniz yolda giderseniz yağmurda, çamurda buradan kalkan su teknenize gelmez. Bir pislik yaratmaz. Yani çamurluğun en önemli kısmı teknenizi çamurdan vesaireden korumak. Çünkü çamurluk olmazsa bu çamur olduğu gibi tekneye çıkacak. Düşünün işte ya balığa bir şeye gideceksiniz. Teknenizi götürdünüz bir yerden bir yere. Bütün yağmur çamur olmuş tekne. İçine kadar çıkmış, sıçramış. Canı sıkacak, gereksiz. Ve bence güvenlik için yolda, yol güvenliği için en önemli işlerden bir tanesi de tabii ki arka aydınlatma. Bakın işte bu teknede, işte daha doğrusu bu römorkta, yanlış söylüyorum. Bu römorkta arka aydınlatma bitmiş artık. Yani hiçbir şey yok. Adam artık bıkmış, hiçbir şey de yapmamış, salmış iyice yakasını, iyice ölmüş. İşte bunlar ne yaparsanız yapın böyle suya girdiğiniz sürece bunlar su geçiriyor. Aslında bunu zamanında yapan adam şöyle bakarsak şey yapmış. Kollu böyle, tabii artık eğilmiş, bükülmüş, bu sökülüp takılacak şekilde bunlar kol gevşetiliyor. Bu ileriye alınıyor. İşte soketler sökülüyor. Suya öyle giriyorsunuz. Yola çıkarken tekrar bunu takıp vidalayıp soketi takıp gidiyorsunuz. Aslında mantıklı düşünmüş yapan adam ama kullanan adam bunu böyle kullanmamış. Şunda hiç tesisat yok gibi bir şey. Evet, kablo gözüküyor sadece ama hiç lambanın L'si yok. Bunda da hiç tesisat yok. İşte burada herhalde bıkmış, yorulmuşlar bu lamba işinden. Şöyle bir çözüm üretmişler. Normalde burada olduğu zaman bu lambalar bu römorku aşağı saldığınız zaman bu suya giriyor. Suya girdiği zaman da daha çabuk bozuluyor. Bu bozulma olayını en asgariye indirmek için de normalde şuraya kadar girer birçok römork suda. Burası fazla girmez diye bu lambaları buraya tercih etmişler. Etrafını silikonlamışlar ama bu suya girdiği sürece bu güneşe bilmem neye, hava şartlarına hiçbir silikon vesaire dayanmaz. Yani siz de lamba seçerken benim şahsi fikrim sökülür takılır bir şey tercih edin. Artı bir de şu tesisatın dışarıdan gelmesi hiç hoş olmuyor. Bazı römork üreticileri bunu bu galvaniz borunun içinden şurada kutunun baş tarafından gönderip gezdiriyor.
O yüzden kim yaparsa yapsın bu römorku içinden gezdirmesi daha mantıklı gözüküyor. Muğla Günleri kanalında bugünkü konumuz römorklardı. Tekne için en önemli unsurlardan bir tanesi tekneyi ilk önce almadan önce barındıracak bir yer bulmak. Ülkemiz şartlarında limanlarda vesairede işte ya da marinalarda diyeyim ücretler çok pahalı olduğu için birçok kişi teknesini kullanırken at çek yapmayı düşünüyor. At çek yapabilmek için de en güvenilir römorku sizin için en konforlu, en kolay kullanabileceğiniz, sizi üzmeyecek, yolda bırakmayacak, teknenizi denize indirirken ve çıkarırken en doğru römorku seçmeniz lazım. Biz de bu konudan bahsettik. Konuda bahsetmediğim römorklarla ilgili bir kısım da römorkların tek dingil ve çift dingil olması üzerineydi. Tabii bununla ilgili olay tek dingil römorklar genelde 5, maksimum 5.50 teknelerde tercih ediliyor. Ağırlık arttıkça da çift dingil römorka geçiliyor. Çift dingil römorklardaki olayda da aracınıza göre zaten çeki demiri vesaire tesisatı değişiyor. Her araç çift dingil römorku çekemediği gibi bu römorklar da 750 kilo üstüne geçeceği için de klasik B sınıfı ehliyetlerle kullanamıyorsunuz. Mutlaka bu karavancıların aldığı römorklu araç kullanabilir ehliyetini almanız gerekiyor. Bunu da belki ileride başka bir videoda bahsederiz. Römorkla ilgili bahsedeceklerimiz bu kadardı. Eğer kanalımızı takip etmiyorsanız takip et butonuna basmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu konularla ilgili ya da tekneyle ilgili diğer konularla ilgili soracağınız soruları da yorumlar bölümünde bahsederseniz çok seviniriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.